Pekala, bir maçı kaybettik ama bunu kazandık.
Evet arkadaşlar, aynen böyle devam etmeliyiz. O zaman bir üst gruba çıkabiliriz. <laughs> Ha?
Bence o kadar emin olma.
Ha? Ne dedin sen?
<laughs> Finallerde oynayacak iki takım var. Biri Hyuga Kojiro'nun takımı Meiwa, diğeri de bizim takımımız Hanawa.
Evet, çok doğru.
Siz de kimsiniz?
Aha, bunlar istasyonda futbol oynayan çocuklar.
Gönder hadi, gönder.
Tamam. Ha.
Ha. Hadi.
Ha.
Ha. Evet. Ha, demek hatırladın ha.
Siz Hanawa'da oynayan ikizlersiniz, öyle değil mi?
Sen de Tsubasa Ozora olmalısın.
Hı?
Tsubasa, ne dersin ha? Belki yarı finallerde son maçı bizimle oynarsınız.
Hı, biz bunu bilmiyor muyuz sanki?
O halde az sonra başlayacak maçı iyi seyredin de oynamayı öğrenin biraz. Hadi çocuklar gidip ısınalım.
Oynamayı öğrenin de ne demek? Kendini işler. Sizi önemsememize bile gerek yok, anladınız mı?
Hayır, yanılıyorsun Ishizaki.
Ha?
Ha?
Hanawa'nın yarı finalde en zorlu rakibimiz olacağı kesin çocuklar.
Ne? Bu çocuklar mı?
Evet. Bizim karşılaştığımız Osu takımını on sıfırlık bir skorla yendiklerini biliyor muydunuz?
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Ne yani, bizden daha fazla mı gol attılar?
Çok doğru. Yapacakları maçı çok iyi seyretmenizi istiyorum çocuklar.
Evet. Evet. Hanawa Futbol Kulübü'nden Tachibana kardeşler.